Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm. Evet, bugün güzel bir yağmur yağıyor İzmir'de. Ay, kamerayı. Arkadaşlar, bugünkü konumuz kitleme. Evet, görmüş olduğunuz gibi kitlemelerimiz çıktı. Tek taraf, çift taraf. Sadece kitleme olarak da satıyoruz. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Daha da yapmaya devam ediyoruz. Bakın burada parçalarımız, malzemelerimiz. Burada yoncalıklarımız, şamandıralı suluklarımız, 2,5 metre koyun yoncalıklarımız. Arkadaşlar bunlar yoncalıkların telleri. Saçlarını bekliyoruz. Saçları geldikten sonra bunları da hemen yapıp yerlerine koyacağız. Dükkan biraz savaş alanı gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. Müşterimiz geliyor, bundan istiyor. Bir ondan, bir ondan, bir ondan, bir ondan derken arkadaşlar böyle toplamaya vaktimiz olmuyor. İşimiz yoğun olduğu için. Bunlar arkadaşlar kitlemelerin boruları şu şekil. İşte bunları deliyoruz, biçiyoruz. Ölçüsüne göre, kalıbına göre, dengesine göre. Ondan sonra böyle kaynatıyoruz. Vidalarını takıyoruz. Dengelerini yapıyoruz. Ayarlarını çekiyoruz. Bakın bunlar da iç aksamları. Öyle göründüğü gibi kolay değil. Hepsinin birden açıp kapanması lazım arkadaşlar. Hepsinin birden dengeli olması lazım. Açtığın zaman açılması, kapadığın zaman hepsinin kapanması lazım. Arkadaşlar biz alıp satıcı değiliz, imalatçıyız. Arkadaşlar bu orada demin gördüğünüz kitlemelerin çift taraflı olanı. Şimdi elemanımız bir buraya bir buraya kaynatacak. Bunun gibi 4 tane şimdi sipariş aldık. Nasip olsa gelip yarın alacaklar. Şu saçla tek taraflı olanı. Tek taraf, çift taraf, sadece kitleme olarak her türlü satışımız vardır. Siparişinizi verebilirsiniz. Yoncalıktır, tek taraflı duvarda bir yemliktir, suluktur, otomatik yemliktir. Zaten biliyorsunuz yani benim 60 yakın çeşitim var arkadaşlar. Fazlası. İşte saçlarımız da geldi bugün. Ve arkadaşlar hepsi siparişli mesela bunların. Ben yapıp koyuyorum. Siparişini aldığım an hemen gönderiyorum. Hani ben beklemiyorum. Ben kapora mapora bir şey istemiyorum arkadaşlar. Zaten ben malzemeyi yapıp böyle istifliyorum, böyle koyuyorum. Sipariş verdiğiniz zaman hemen gönderiyoruz. Çok şükür yani o kadar da gücümüz var. Bakın bunlar da yoncalıkların ayakları. Ama öncelikli konumuz bu. Bakın arkadaşlar yeşil son kat boya. Bakın ne kadar kalın atmışız boyayı, akmış hep boyalar. Şıngır şıngır.
Bize sipariş verebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Evet, Yemlikci Erkan çiftlik ekipmanları. Türkiye'nin her tarafındayız.